Merhaba arkadaşlar. Bir yıl sonra. Bir yıl oldu herhalde, değil mi? Evet, bir yıl oldu arkadaşlar. Bir yıl sonra sizinle beraberim. Ve bugün aşamalı oynayacağız beraber. Arkadaşlar artık ben Rico'yu harika oynamaya başladım. Bir Rico oynayabilirim bugün. İsterseniz. Rico alayım hatta. Şu kası bir şey yapayım da. Heh. Rico'yu alıyorum arkadaşlar. Ve aşamalı değil de günün adaylarından oynayabiliriz aslında. Günün adaylarından oynayacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir aradan sonra döndüm. Bir like'larınızı basarsınız değil mi? Nasıl bir harita lan? Allah Allah. Yeni güncellemeyi beğendiniz mi? İlk önce onu söyleyin. Yorumlarda bekliyorum. Şöyle bir Edgar'ı dağıtalım arkadaşlar. Gel bakayım. Kaçma kaçma. Nereye? Hop. Köşeye. Al bakayım şunu. Oğlum git artık lan. Allah Allah. Uğraştırıyor da ya. Ana. Ben burada kaldım. Hemen burada kaydım. <laughs> Arkadaşlar ben burada kaldım. Beyler suyun içine girmemişsinizdir değil mi? Neredesiniz? Neredesiniz? Ha, bir tanesi burada. Gel bakayım sen buraya bakayım da. Tamam. Azot. Neredesiniz ya? Kızgın GTA. Beyler, beyler. Neredesiniz? Arkadaşlar neredeler bunlar ya? Allah Allah, delireceğim ha. Beyler. Şşş, alo. Oğlum neredesiniz? Lan neredesiniz? Döveceğim ha. Ha gel bakayım sen de. Hop. Oo, iyi hareket etti. Ben nasıl geçeceğim oraya şimdi? Gel lan. Gel gel, korkma. Korkma gel. Korkak. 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 Korkaksın oğlum sen. Korkak. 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 Korkaksın. Korkaksın oğlum. Korkaksın. Korkaksın lan sen. Lan sen korkaksın lan. Orada duran hep ben de yaparım. Korkaksın lan sen. Bas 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 bas. Shadow kim ya? Arkadaşlar ben Colt alayım ya.
Tek hesaplaşma, ben normal oynayacağım ya. Vallahi hiç uğraşamam. Bazı da pusucular, hileciler oluyor. O yüzden arkadaşlar. 3 dakika oldu. Beyler yüklerimize çökelim. Sonra dalın bak. Beni dellendirmeyin. İşlerimden geçerim bak. Sen şimdi bana dalma. Tamam mı? Ben yüklerime çökeceğim. Git. Git master ya. Git oğlum ya. Git gözünü seveyim. Allah şunu. Kaçma kaçma. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye nereye? Şşş. Kardeş. Kardeş nereye gidiyorsun? Burada bir yerde. Gel gel. Thanos. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber ya. Mr. Leon, Mr. Neyse. Rico, Rico gibi bas. Hatta Rico değil lan. Lan ne var? Ha. Arkadaşlar Elvin'le bir iki hesabı var Elvin'in. Kardeş de oynuyor artık arkadaşlar. Elçin de yani. Onlarla da oynayabiliriz. Tabii. İsterseniz. Hop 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 hop. İstiyorsanız VS de atabiliriz onlarla. Bekle ben şu Brock'u alayım. Gel neredesin? Gel gel. Tuk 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 tuk. Yedi onu. Bir sürü yedi abicim. Gel gel. Şu top bir tane yersin bu. Ne? Nasıl tek tek gitmiyor ya? Neyse. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Olmadı bu. Bu olmadı. Bu olmadı. Bu olmadı. Arkadaşlar kanalımı sürekli değiştirip duruyorum, kabul edeyim. Neyse. Şu Brock'ları be, şu Brock'u bir halledin. Bu değil lan. Şu yükü alacaksın kanka. Nani. Sen gel bakayım Nani be. Nanicik. Of tek tek yedi. Tek yedi. Tek yedi. Tek yedi. Squid dur. Squid dur. Beni dellendirme Squid. Dellendirme beni Squid. Git bakayım sen bir. Allah'ım ya. Git. Git. Git sen. Sen git. Git oğlum. Sen de gelme. Of. Mükemmel vuruş. Mükemmel vuruş. Öyle bir dayayalım oraya. Şurada birisi. Al bakayım sen şunu. En arkadan geliyor. Gel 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 gel.
Neredesiniz beyler? Sadece ben bunları görebiliyorum şu an. Hani hayırdır? Al bakayım şunu. Şurada. Al bakayım. Şu Hacı Bekir lokmanı. Jackie. Bak Jackie. Adamı sen şey yapıyorsun bak. Gel gel. Allah ekber. Şuradan geçmemiz lazım biz. Uzaktan da bak. Böyle bak. Böyle tok. Bir kaçtı. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Deli misin sen? Şöyle. Şuraya bir. Allah ekber. İşte bu be. İşte bu be. Helalimizi alırım arkadaşlar. Hatta bir de arkadaşlar şu ruh Frank yapalım. Bu olacağım. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Dur. Bekle. Düello atacağım arkadaşlar. Ziggy'yi açtım arkadaşlar ben. Ziggy harika bir karakter. Öyle söyleyeyim size. Ay, burası altınmış. Birazcık şey olabilir. Neyse. Alacağız yine. Rico'yla. Dağıtacağız adam şöyle bir. Oo. Ben bu karakteri hiç görmedim arkadaşlar. Ben bir sene oynamadığım için çok. Neredesin biraz? Bak. Yine pusucu, yine pusucu, yine pusucu denk geldi. Al bakayım bunu. Hacı Bekir lokmanı al bakayım şu Hacı Bekir lokmanı. Bir. Rico ile hepsini almam yok mu? Ay, çok yedim, çok yedim, çok yedim. Biraz şöyle bekleyeyim. Gelme. Şöyle ye. Hayır dur. Dur bekle. Dur bekle. Dur bekle. Şöyle yedin onu. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ha. Öyle bir özelliği mi vardı ya onun? Neyse Ziggy. O Ziggy işini bitirir bunu. Bir gel. Bir gel bir. Al bakayım şunu. Al. Yedi be. <laughs> Recep Lauri mı? Bunlar sıkıntı işte. Ay yok eder. Gelme gelme bak. Bak sakin ol. Sakin ol. Şöyle bir tane yedi. Koydum oraya bir tane. Bunu da yenilebiliriz arkadaşlar. Of, bir tane yedi. Şuraya bir tane koydum. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Edgar ama Edgar'da yeneriz. Edgar'da yeneriz. Hem de Edgar'da var ya, ne yaparız biliyor musun? Gel bakayım. Gel bakayım. Allah Allah. Lavri geliyor. Lavri de geliyor. Şunu yedim. Şunu yedim. Onu yedim. Geldi. Of. Hayır, buna gitmem. Buna gitmem ben. Sakin ol. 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 Of. Abi öldük. İkinci kere de patlıyor ya. 8 canım. Yakında da alamıyoruz ki. Neyse. Son bir tane Nakavt atacağım arkadaşlar. Edgar'la. Nerede Edgar? Videoyu bitireceğim. Buna bu like'lara basalım. Uy, bizim takım. Abi yapmayın ya. Sutu ve Lil ne ya? Sutu ve Lil ne ya? Sutu da oynamıyor zaten orada ya. Bir gidin ya. Şuradan çıkacak gibi bir his var şimdi. Gerçekten oradan çıktı. Dur lan. Lan dur lan lan dur lan lan dur lan. Sık onu oğlum. Edgar'ın canı çok az. Edgar'ın canı çok az. Yete. Nasıl? Beyler. Pusacağım. Onlar ise ben pusacağım. Onlar ise tam ucuna. Pustu. Pusun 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 pusun. Pusun pusun. Yerimi açığa çıkardın ya. Yerimi açığa çıkardın ya. Şöyle bir şey yapacağım. Gelin lan buraya. Buram. Dal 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 ona dal ona dal ona. Nasıl ya? Nasıl ya? Arkadaşlar. Ne bugün olmadı. Bugün olmadı. Yarın bir tane daha video geliyor. Onu kaçırmayın. Onu kaçırmayın. Bu sefer herkesin işini bitireceğim. Görüşürüz arkadaşlar.